Bir an dur ve gözlerini kapat.
Apologies for this interruption, but we have some breaking news.
Önünde bir bıçak düşüyor. Havada süzülüyor ve sen tutayım diye atılıyorsun. Acı mı? Kesinlikle. Ben de bir zamanlar aynısını yaşadım. Bir hisse %30 düşmüştü. Ucuzladı, alayım, maliyeti düşüreyim dedim ve elim kanadı. O an kalbimde bir heyecan ama cebimde kocaman bir zarar vardı. Düşen bıçak tutulmaz. Kuralı tam da bunu anlatıyor. Hızlı düşen bir hisseyi yakalamaya çalışmak çoğu zaman büyük bir yara bırakır. Senin 14 maddelik listenden ilk derste başlıyoruz. Düşüş eğilimindeki hisseye asla girmemek. Maliyet düşürme hayaliyle bile olsa. Kendi hatalarımdan çıkardığım derslerle bu hatadan nasıl kaçınacağını adım adım göstereceğim. Hazır mısın? Borsada düşen bıçak, falling knife, fiyatı hızla düşen bir hisseyi yakalamaya çalışmayı ifade eder. Ve bu hem duygusal hem de maddi bir tuzak. Kendi hikayemle başlayayım. Bir keresinde bir teknoloji hissesi %25 düşmüştü. Dipteyim, maliyeti düşüreyim diye düşündüm ve aldım ama düşüş %50'ye ulaştı. Şirketin kötü bilançosu ortaya çıktı ve zararı kapatmak için aylarca bekledim. Bu psikolojik bir tuzak. Ucuz fiyat hissi seni çeker. FOMO'nun, Fear of Missing Out'un ters yüzü. FOFT, Further Decline devreye giriyor. Ekşi Sözlük'te biri bunu fiyatı düşen bir şeyin düşmeye devam edeceği anlamı diye tanımlamış. Teknik açıdan da risk büyüktü. Düşüş trendi, downtrend genelde devam eder. Investopedia'da bu piyasa zamanlamasını riske atan bir hata olarak geçiyor. Benim ikinci hatam bir kripto parayla oldu. %40 düşmüştü, ucuz diye aldım ama %80 daha düştü. Trend tersine dönmedi. Maliyeti düşürme tuzağı ise en kötüsü. Düşük fiyattan alıp ortalamayı düşürmeye çalıştım. Ama zarar katlandı. Ünlü yatırımcı Peter Lynch'in dediği gibi düşen bir varlığı satın almaya çalışmak, düşen bir bıçağı yakalamaya çalışmak gibidir. Kural olarak bıçak yere düşene kadar beklemek en iyisidir. Teknoloji hissesi faciam, o %25 düşen hisse kötü haberlerle %50'ye indi. Sabırsızlığım yüzünden uzun yıllar önce 10.000 TL'yi riske atmıştım. Ders, düşen bıçak yakalamak cebini boşaltır. Kripto yanılgımda bir altcoin %40 düşmüştü. Dipteyim dedim ve aldım ama proje battı. %80 kayıp yaşadım. Sabır eksikliği beni bitirdi. 2022'de Tesla %70 düşmüştü. Binlerce yatırımcı dipteyim diye atladı ama düşüş haftalarca sürdü. Sonra toparlandı ama kimler yara aldı? Düşen bir bıçak yakalamak, büyük düşüş sonrası alım yapıp rebound beklemek. Ama rebound olmayabilir.
Ben de o dönemde benzer bir hisseyle denedim ama %30 daha düştü. Acı bir ders. 2022'de Terra Luna %99.99 düşerek sıfırlandı. Binlerce kişi ucuzladı diye aldı ama her şey gitti. Bu maliyet düşürme hayaliyle girenlerin sonu oldu. Peki ya sen? Senin hikayen? Benim hatalarımı paylaştım. Senin de böyle bir anın oldu mu? Yorumlara yaz. Beraber öğrenelim. Şimdi sana şöyle söyleyeyim. Bu hatalardan kaçınmak için şu adımları izle. Adım adım uyguladığında kesinlikle kazanacaksın. Daha az zarar, daha akıllı yatırımlar. 1. Trend analizi yap. Düşüş trendini kontrol et. Moving Averages 50 ve 200 günlük veya RSI gibi indikatörlerle bak. Downtrend varsa düşüş trendi, elini bıçaktan çek. Ben bu hatayı yapmasaydım o teknoloji hissesinde yanmazdım. Bu adım sana kazandırır, yanlış girişleri önler, para cebinde kalır. 2. Stop loss kullan. Düşüşe girmeyi önle ama %10 düşüşte çıkmayı ayarla. Kripto faciasında stop loss olsaydı kaybım sınırlı kalırdı. Sana kazandırır. Duygusal kararları otomatikleştirir. Küçük kayıplarla kurtulursun. 3. Sabır göster. Dip onaylanana kadar bekle. Trend reversal, yukarı dönüş sinyali gelince gir. Ben sabırsızlandım. Sen yapma. Sana kazandırır. Doğru zamanda girersin, yükselişi yakalarsın. 4. Şimdi hayal et. Ekranında bir grafik var. Hisse fiyatı adım adım düşüyor. 100'den 80'e, oradan 20'ye. Bu düşüşü zihninde canlandır. Çünkü videoda göstereceğim bu basit grafik sana kazandırır. Trendleri görsel olarak anlamanı sağlar. Kararlarını hızlandırır ve hatalardan korur. Benim hatalarımı görmeni sağlar. Senin de aynı tuzağa düşmemeni. 5. Duyguları kontrol et. Bu fırsat kaçmaz deme. Borsanın gündemi düşen bıçak sıfıra inebilir. Sabret. Derin nefes al, analiz yap, sana kazandırır. Duygusal değil, mantıklı yatırımlar yaparsın. Sonuç, bıçaktan uzak dur, kazan. Düşen bıçak tutulmaz demek, sabırla trendi okumak demek. Maliyet düşürme hayaliyle girmek yerine güvenli bir giriş bekle. Kendi hatalarımdan öğrendim. Sabırsızlık cebini boşaltır. Bu serinin ilk adımı bu. 14 maddeden biri. Bir sonraki videoda trend senin dostundur kuralını keşfedeceğiz. Düşüşten nasıl kurtulup yükselişi yakalayacağını göstereceğim, merak etme. Videoyu beğendiysen like at, kanalıma abone ol. Yorumda kendi borsa hikayeni paylaş. Beraber öğrenelim. Görüşürüz.